Allah Teala'nın en sevdiği iş ihlastır kardeşler. Yani bakın bunu çok böyle artık gittikçe, zaman geçtikçe kaybediyoruz. Yani biz elhamdülillah buraya geldik, böyle dergahımızı her hafta gidiyoruz, geliyoruz, namazlarımızı kılıyoruz. Bunlar büyük bir nimet. Topluluğa baktığımız zaman inanın böyle sanki özellikle gençler üzerinde, delikanlılarımız üzerinde sanki böyle yani böyle bir şey, bir güç geldi de o gençler arasında imanı kaldırdı gibi bir hal var yani. İslam'dan hızla uzaklaşıyorlar. Bunlarda muhakkak bizlerin de hatalarımız var, eksiklerimiz var. Yani bizler de Abdullah Babamın dervişleri olaraktan kendimize çeki düzen vermemiz lazım. Sadece sözde değil, özde derviş olmamız lazım. Yani sadece ben Abdullah Babamı seviyorum, onun yolundayım değil yani. Hakiki manada tabi olmak lazım. Gerçek manada yani. Namazımızda, zikrimizde, dergahımıza gidiş gelişimizde her şeyimiz güzel olması lazım. Yani ki o kardeşlerin de böyle onların dertlerine gördüğümüz zaman, konuştuğumuz zaman bir nebze melhem olalım değil mi? Bakın geçtiğimiz günlerde işte bir tane genç bir kardeşimiz tıp okuyan intihar etti. Yani burada tabii herkes kendi penceresinden bakıyor, kendi hududundan bakıyor, yöresinden bakıyor. Hep Müslümanlara yüklendiler değil mi? Tarikatlara, cemaatlere. Hiç kimse demiyor ki bu çocuk 3 sene evvel hani burada ateist olmuş, kafir olmuş yani, dinini terk etmiş. Allah annesine babasına yardım etsin, sabırlar versin. Yani hiç kimse bu çerçeveden bakan yok. Ya vay efendim tarikatlar şöyle yapıyor, cemaatler böyle yapıyor. Kardeşler yani çocuklar gidiyorlar böyle elden. Yani böyle deizm, ondan sonra ataizm bilmem bir sürü bunun çeşitleri alt aynen böyle hastalıktaki kategoriler gibi çoğalıyor böyle. Gençler böyle. Yani bir şekilde bizim yani herkes kendi evinden sorumlu. Kendi çocuklarımızla bağlarımızı güçlendirip onlarla bağımızı onların kurtuluşu için güçlendirmemiz lazım yani. Bunlardan da ders çıkartmak lazım. Yani en ufak bir şeyde hemen bizim ibadetimize, taatimize, tarikatımıza, zikrimize laf geliyor yani. Allah'ım muhafaza eylesin inşallah.